Maden Dünyası'ndan herkese merhabalar. Maden Dünyası'nın bu haftaki konuğu Türkiye Kömür İşletmeleri Kurumu Emekli Genel Müdürü Mustafa Aktaş'la birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Şimdi bugün sizinle yerli kömür tüketimi ve buradaki aslında rekabet koşullarını konuşmaya, değerlendirmeye çalışacağız. Ama dilerim ki şuradan başlayalım konuşmaya. Aslında kömürün kullanım alanlarının bir kısmını biliyoruz ama bilmediğimiz alanlar da var. Bu tarafı biraz bize aktarır mısınız, detaylandırır mısınız? Neler var bilmediğimiz alanlar olarak?
Efendim öncelikle çok teşekkür ediyorum beni bu yayına davet ettiğiniz için. Tüm şahsınızda yayın ekibine ve ayrıca Yurt Madenciliğini Geliştirme Vakfı Başkanı ve ekibine teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum konuşmama başlamazdan önce. Bir de mesleğimizin duayenlerinden eski MTA Genel Müdürlüğü'nü de yapmış olan Sayın Sadrettin Alpan'ı kaybetmiş bulunuyoruz. Ona da Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun diyorum.
Başınız sağ olsun.
Sorduğunuz soruya girmeden önce kömürü yetim kızın kulağındaki elmas küpe olarak tanımlıyorum ben. Çünkü madencilik bulunduğu yerde işletilen bir ürün. Dolayısıyla bulunduğu yere yol, elektrik, su ve yerleşim alanı getirebilen bir kaynak. Kömürün olduğu yere bu bahsettiğim faktörlerin gelmesi gerekiyor. Şimdi tabii kömürün bilindik tüketim alanları arasında en önemlisi enerji alanında. Yani elektrik üretiminde kullanılması en büyük payı orada. Onun yanında sanayi sektöründe. Bu sanayiyi çeşitlendirebiliriz. Tavuk çiftlikleri, çimento fabrikaları, şeker fabrikaları, tekstil, aklınıza ne geliyorsa bu alanlarda da kömür tüketimi mevcut. Ayrıca doğalgazın yaygınlaşmasıyla birlikte doğalgazın girmediği alanlarda halen daha kömür tüketilmekte ve yerli kömür açısından baktığımızda da 2003 yılında 2003 Taksim 6154 sayılı Bakanlar Kurulu kararıyla benim genel müdürlük sürecimde başlatılmış olan ve halen de devam eden her yıl 2 milyon fakir aileye 2 milyon ton civarında bir kömür dağıtımı gerçekleştirilmekte. Bunun dışında da yine bu tür kömüre ihtiyacı olmayan, fakir olmayan belli bir gelir düzeyin üzerindeki insanlar da doğalgazın olmadığı alanlarda bu kömürü tüketmeye devam etmekteler. Bu üç ana sektör yıllardır biline gelen sektörlerdi. Ama şimdi bundan sonraki süreçte Özellikle çevre, karbon ayak izi, bunları belki ilerleyen süreçlerde tekrar dile getireceğiz ama kömürün bu bilindik tüketim alanlarının dışında en önemlilerinden bir tanesi petrokimya tesisinde kullanılabiliyor olması. Bu nedir? Kömürü öncelikle sentetik gaza çeviriyorsunuz. Yani doğal gazın bir ön aşaması dediğimiz sentetik gaza dönüştürüyorsunuz. Ve bu sentetik gaz vasıtasıyla ilerleyen süreçlerinde tesisin, mesela reaktör kuruyorsunuz. O reaktörler vasıtasıyla kömürü etanol, metanol, etilen, propilen, amonyak ve üre. Üre biliyorsunuz bizde sentetik gübre. Türkiye'de %95'i yurt dışından ithal edilen bir ürün. Son dönemlerde kardeş ülkenin bir şirketi vasıtasıyla kurulmuş bir tesis var ama onlar doğalgaz ya da petrokoka dayalı kurmuş durumdalar. Tamamen yerli ve milli bir tesisimiz maalesef henüz ülkemizde yok. Ancak bu olmayacak anlamına da gelmez. Genel müdürlük sürecimizde ciddi bir know-how ve bilgi birikimine ulaştık. 14.000 sayfa dokümanımız oldu. Son aşamaya gelmiştik ama konjonktürel olarak bir türlü onu yerine getiremedik. Ama bundan sonra bu olmayacak anlamına gelmez. Katma değeri yüksek bir ürün. Aynı zamanda boya sanayi, ağaç sanayi gibi uç ürünlerin tüketildiği sanayiye dışarıdan ithal ediyorsunuz bu ürünleri. Etanol, metanol, etilen, propileni dışarıdan ithal ediyorsunuz ve ciddi anlamda ithalin önünü kesebilecek bir imkanı var Türkiye'nin. Çünkü Türkiye'nin elinde tek kaynak kömürü var. Yağmur yağmadığı zaman barajlarınız su toplamıyor. Rüzgar esmediği zaman rüzgar enerji santrallerinizi çalıştırmanız mümkün değil. Güneşin olmadığı dönemlerde de, yani bunlar bir anlamda emre amade olmayan enerji kaynakları. Ama emre amade dediğimiz süreklilik arz eden kaynak kömürdür. Ve bu kömürü bunun yanı sıra petrokimya tesislerinde de kullanma imkanı söz konusu. Bunun dışında ayrıca kömürden biz gübre elde ettik. Yani potasyum humas dediğimiz ürünü elde ettik. Halkın anlayacağı dilden ifade edecek olursak eğer, bitki dikiyorsunuz, bitki toprağa küsmüş, toprak bitkiye küsmüş ve bunu hümik asit dediğimiz ürünü siz Suyun içerisinde belli ölçekle sulandırdığınız takdirde ve onu verdiğinizde bitkiye, bitki toprağa göz kırpıyor ve toprak da ona vermesi gerekeni veriyor ve gelişmesini sağlıyor. Bu bitki dediğimiz meyveler, sebzeler hepsini içine alabiliyor. Ciddi anlamda tarımda katma değer yaratabilecek, ürün güvenliğini sağlayabilecek bir organik madde benim bahsettiğim hümik asit. Bu halen daha şu anda Türkiye'de başta TKİ ve diğer bazı özel sektörler tarafından üretilmekte ve tüketilmekte çiftçilerimiz tarafından. Ama bunun yaygınlaştırılması lazım. Çünkü Türkiye'nin tarımda yani dünyada tabii kullanılıyor, ülkemizde de kullanılıyor.
Bu dünyada kullanılan bir ürün mü?
Ülkemizde 5 milyar tonluk bir aslında ürüne ihtiyaç var. Ama bu noktalara ulaştı mı derseniz tüketim henüz daha ulaşabilmiş değil. Ciddi anlamda üzerinde çalışılması ve efor sarf edilmesi gerekiyor bu ürünleri üretebilmemiz açısından. Bir diğeri de hepsinden önemlisi kömürden kozmetik üretimi. Yine biz bu deneyimleri yaptık, laboratuvar çalışmalarını yaptık, yurt dışına ekiplerimizi gönderdik, üniversitelerle ortak çalışmalarımız oldu ve bunun neticesinde de 14 tane ürün üretebildik. Bu geliştirilebilir tabii. Gece kremi, gündüz kremi, saç bakım kremi, tüy dökücü krem, yara merhemi, diş macunu, güneş kremi, aklınıza ne geliyorsa kozmetikle ilgili, organik olduğu için kökeni. Peki bunu nereden aklınıza geldi de böyle bir çalışma yaptınız diye soracak olursanız eğer, ben 15 yıl yeraltı kömür madenlerinde çalıştım. Yer altında çalışan işçiler, siz de biliyorsunuz ki çok ağır bir iş koludur ve zorlu şartlar altında çalışırlar. Biz yer altına onları ziyarete gittiğimizde, iş ziyaretine gittiğimizde tokalaşırız. Türk geleneklerinde var olan bir uygulamadır bu. Tokalaştığımızda ağır iş kolundaki o işçilerin ellerinin pamuk gibi olduğunu hissettik. Ve onların çok yumuşak pamuk, aa bunda bir hikmet var dedik. Ve kömürün organik maddesinden kaynaklı olduğunu tespit ettik. Üniversitelerle birlikte bu ürünü geliştirdik o zaman. Ve halen daha bunu yapanlar var. Ama bunun üzerinde de ciddi anlamda durulması lazım ve gerçekten Türkiye 1.1 milyar dolarlık bir kozmetik tüketiyor. Bu kozmetik pazarının hiç değilse kademe kademe artırmak suretiyle belli bir oranını kömürün yer alması gerektiğini düşünüyorum.
Peki buradan <clears throat> devam edelim. Şimdi siz de belli sektörler üzerinden konuşurken ithalat tarafına dikkat çektiniz. Dolayısıyla ben rekabet tarafını sormak istiyorum. Burada Türkiye'nin yerli kömürün rekabet şansını siz ne kadar görüyorsunuz ve aslında baktığınızda belki bunun önünde var mı engel diyebileceğiniz noktalar? Nedir görüşleriniz?
Evet. Şimdi bu tabii ki konjonktürle çok alakalı bir durum aslına bakarsanız. Özellikle iki yıl oldu galiba, 2-2,5 yıl önce Rusya-Ukrayna savaşı çıktığında ithal kömür fiyatları sürekli bir dalgalı seyir izler ve 437 dolarlı rakamlara kadar tırmanmıştı. Fiyatının yükselmesiyle birlikte yerli kömür o zaman ithal kömürün rakamları karşısında rekabet edebilir bir pozisyona gelmiş durumdaydı. Bu belli bir süre devam etti. Çünkü özellikle Amerika Birleşik Devletleri Avrupa ülkelerinin Rus kömürünü tüketmemeleri yönündeki telkinleri neticesinde bu Ukrayna Savaşı nedeniyle onlar da ucuz enerjiye kömür bazında ulaşamadılar. Dolayısıyla o zaman bizim yerli kömürlerimiz gerek iç piyasada gerekse yurt dışından da kısmi talepler gelmek suretiyle o alanlarda da kullanılmaya başlandı. Ama bunlar göreceli şeyler. Tabii yani yurt dışındaki kömürün fiyatı artacak, biz rekabet edebilir pozisyona geleceğiz ve ondan sonra kömürümüzü pazarda pazarlama imkanımız olacak. Bu göreceli durumlardan daha çok farklı faktörlerin ortaya atılmasında fayda var. Mesela enerji santrallerinde özellikle Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız şu anda halen daha bu uygulamayı zaman zaman yapıyor. Yerli kömürü destekleme programları ve teşvik programları uyguluyorlar. Ben bunun da ötesinde özellikle dünya ekonomik anlamda farklı bir noktaya doğru evrilmiş durumda. Nedir bu mesela? Coin. Bizim de aslında ülke olarak yarın dolaşımda olan paranın olmayacağını ve dolayısıyla coinler üzerinden ticaretin olabileceğini tahmin ediyorum yakın gelecekte. O zaman bizim de ülke olarak bir coin'imiz olması lazım. Peki bunları yaparken de coin'in ticaretinde ciddi yüksek karlar da söz konusu. O zaman bizim yerli kömürümüzün maliyeti çok yüksekse ve enerji alanında rekabet edemeyecek bir pozisyonda olduğumuz durumlarda, daha doğrusu 11 bin megawattlara kadar ulaşmış olan kurulu gücü olan enerji santrallerinin olduğu yerlere bu coin vadileri oluşturmamız lazım. Ve bu coin vadilerinde coin'i üretirken kullanılan serverlar elektrik tüketecekler.
Hı hı.
Ve o elektriği biraz daha maliyeti yüksek olması onlara çok büyük sorun yaratmayacak diye düşünüyorum. Ve yerli kömürdeki santralleri aynen çok yüksek enerji tüketimi söz konusu.
Orada yüksek bir elektrik kullanılıyor çünkü.
Onları bizim yerli kömürü desteklemek adına o yerli kömür santrallerinin olduğu alanlara bu coinleri, üretim merkezlerini o bölgelere kaydırmamızda fayda var diye düşünüyorum. Rekabet edebilmemiz açısından bunları yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Peki personel kısmına gelelim.
Evet.
Orada sıkıntı yaşıyor musunuz diye merak ediyorum ve burada bir tedarik tarafında yetişmiş personel tedarik şansınız oluyor mu?
Evet.
Nasıl oluyor?
Aslında kamu kurumları birer okuldur. Ciddi anlamda bilgi birikimine sahip eleman yetiştirirler. Ama tabii kamu kurumlarının yapısı gereği ve özellikle son dönemlerde özelleştirme vasıtasıyla kamu kurumlarının azalması ve özelleştirmeye doğru bir eğilimin oluşması nedeniyle kamu kurumlarında bir daralma söz konusu oldu. Halen daha kamu kurumları ciddi anlamda yetişmiş personel üretebilen kurumlar. Ben kömür alanıyla ilgili bahsetmek istiyorum. Kömür Teknoloji Akademisi adı altında bir akademi kurulması halinde pratik noktasını herhangi bir kömür havzasının olduğu bir yerde, teorik kısmını da istediğiniz yerde, Ankara, İstanbul nerede yapmak istiyorsanız o bölgede yapıp lisans eğitimi veren bir okul değil, ara eleman oluşturan, yetiştiren, tekniker dediğimiz, teknisyen dediğimiz elemanları yetiştiren bir bölümü ve yüksek lisans doktora eğitimi veren bir kömür teknoloji akademisi kurulmasında fayda olduğunu düşünüyorum. Bu kömürle ilgili değil, diğer alanlar için de geçerli. Çünkü Türkiye'de zanaatkar okullarında ciddi bir açık söz konusu. Eleman yetiştirmekte ciddi bir zorluk yaşanıyor. Bunların yapılmasında fayda olduğunu düşünüyorum. Asıl benim söylemek istediğim, görevde olduğum süre içerisinde de buradan Sayın Bakanımızı Taner Yıldız Bey'i de anmadan geçemeyeceğim. Kendisiyle de paylaşmıştım bu durumu ve kendisi de bana sonuna kadar destekleyeceğini ifade etmişti. Nedir bu?
Devlet memurları yasası var biliyorsunuz. 657 sayılı devlet memuru, 399 sayılı kanun hükmünde kararnameye tabi personel rejimlerini ifade eden kanunlar. Bu tür kanunlarda değişiklik yapmak suretiyle futbolcu transferi gibi gerek lisansıyla gerekse bonservisiyle özel sektörden kamuya, kamudan da özel sektöre personel akışı, yetişmiş personel akışının önünün açılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kamuda denize ya da göle bir taş atıyorsunuz. Birinci halkada çok belirgin bir halka oluyor ve bu halkada 20 kişiyi görüyorsunuz. İkinci halkada arkasında taş attıktan sonra biraz belirgin ama çok öndeki kadar değil. Onunla beraber 100 kişiyi orada görüyorsunuz. Üçüncü halka artık bundan sonraki halkalar belirsizleşiyor. 1000 kişinin çalıştığı bir kurum düşünün. Siz demek ki 120-150 personelden aktif olarak faydalanabiliyorsunuz. Ama diğer personel aslında alanında uzman, yetkin ama yapısal nedenlerle onlardan istifade etmeniz zor oluyor. Bunu gerçekleştirebilmenin yolu bu personel rejiminde değişiklik yapılarak ve kurumları aslında halka arz etmek suretiyle %50'den fazlasının İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda halka arz edilerek iştirak yapılarının sayılarının artırılması ve bir nevi askeriyenin yaptığı OYAK'ta olduğu gibi yetişmiş personeli o tür iştiraklerde, kömürse konumuz eğer, Enerji AŞ, Üretim AŞ, İş Sağlığı Güvenliği AŞ, Çevre Danışmanlık AŞ, Hukuk Danışmanlık AŞ, Finansal Kiralama Hizmetleri AŞ gibi değişik AŞ'ler kurmak suretiyle bu yetkin insanlarımızı, bilgi birikimi olan insanlarımızı oralarda değerlendirip bu özel sektör, kamu ayrımı yapmaksızın hepsinin bilgi birikimi olan personele erişimini sağlamamız gerektiğini düşünüyorum. Ve bu konuda da yapamayacağımız herhangi bir şey yok ülke olarak aslında.
Orada yani önümüzdeki dönemde yeni halka arzlar görebilir miyiz?
Onu bilemiyorum. Artık kamu tarafı açısından baktığımızda kamuda aktif görevdeki arkadaşlarımız onları mutlaka değerlendirecekler. Ya da Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız, madense eğer konumuz, onu kendileri değerlendirecek. Ama bu benim maden özelinde bahsettiğim husus aslında tüm sektörler için yapılabilecek bir konudur.
Peki az da bir vaktimiz kaldı, şöyle bir 5 dakika gibi. Burada varsa sizin eklemek istedikleriniz, belki sektörel, belki madencilikle ilgili sorunlarınız, geliştirilmek için neler yapılabilir, neler aktarmak istersiniz başka bize?
Evet. Şimdi özellikle Son dönemlerde şimdiki mevcut bakanımızdan iki bakan öncesiydi. Sayın Berat Albayrak döneminde ciddi anlamda madenlerin tanınabilirliği, bilinebilirliğini artırma adına ciddi çalışmalar yürütüldü. Mesela Türkiye'de 16 milyar tonun üzerinde bir yerli kömür varlığı tespit edildi. Biz sadece diyoruz ki bu kadar varlığımız var. Peki bunun ne kadarı ekonomik, ne kadarı işletilebilir, ne kadarı konjonktürel olarak bekletilebilir, ne kadarı çevre açısından sıkıntı oluşturabilir, ne kadarı kültür varlıklarının olduğu, ne kadarı orman arazisinin altında. Bunların hepsinin tespiti için yılda 1 milyon metrelik sondaj çalışmaları yapmak suretiyle bir nevi hani biz ne yapıyoruz? Rahatsızlandığımızda röntgen çektiriyoruz. Biz bu röntgeni jeofizik olarak algılamamız lazım. Jeofizik etüdü gibi düşünün. Daha sonra ne yapıyoruz? Bir rahatsızlığımız varsa eğer biyopsi almak için bir parça alıyorlar bizden. Bunu da biz sondaj olarak algılayalım. Yani anlaşılır olsun diye ifade etmek istiyorum. Ve o sondaj logları vasıtasıyla daha sık sondajlar yaparak kaynak rezerv, kapsam rezerv, rezervin tamamen bilinirliğinin ortaya çıkması ve bankable olması gerekiyor. Uluslararası finans çevreleri tarafından da finans sağlayıcıların herhangi bir risk görmeden buraya bir finans sağlamasının önünü açmamız gerekiyor. Dolayısıyla kaynakları tanımlamamız lazım. %60'ı şu anda Türkiye'de rezervler tanımlandı. %60'ının üzeri henüz daha rezervin varlığını tespit noktasında henüz daha tamamlayamadık. Sadece kabaca rezervi tanımlıyorsunuz. Daha sonra detayına inerek işletmecilik noktasına gelene kadar değişik programlarda kullanmak suretiyle korelasyonlarını yapıyorsunuz. Ve kömürse kömür, diğer metalik madenlerse, endüstriyel ham maddelerse bunların üretilmesini ve katma değeri yüksek ürünler hem istihdam hem de katma değer sağlanmasının önünü açmış oluyoruz.
Orada süreç biraz uzun mu sürüyor? Başka madenlerle ilgili aldığımız konuklar böyle şikayetleri dile getirebiliyorlardı.
Şimdi şöyle, illaki bir süreç olacak.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyelim, yabancılar geliyorlar, sizdeki bazı kaynaklara talip oluyorlar. Onlara diyorsunuz ki burada benim atıyorum işte Çinko saham var, işte bakır saham var diyorsunuz. Adam bakıyor, ne yaptın sen? 4-5 tane sondajla bir sahayı adama vermeye çalışıyorsunuz yabancıya. Dolayısıyla yabancı bunu burada tereddüt yaşıyor. Bu tereddüdü ortadan kaldırabilmek için kaynak rezervini çıkarmanız lazım. Bu belki sahanın büyüklüğüne göre değişir. 2-2,5 yıl gibi bir zaman alıyor. Ama buna hızla başlarsak biz ülke olarak zaten UMREK diye bir yapı kuruldu. Bu UMREK'te tamamen evraklarda, dosyalarda hepsi var olacak, mevcut olacak. Ve uluslararası kabul edilebilir raporlamaları yaptığınız takdirde çok rahat aslında yabancıları ülkemize çekebilme imkanımız olacak.
Peki, Türkiye Kömür İşletmeleri Kurumu Emekli Genel Müdürü Mustafa Aktaş, çok teşekkür ediyorum programımıza değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum sizlere.
Ve böylelikle Maden Dünyası'nı noktalıyoruz. Saatlerimiz 13 gösterdiğinde seans ortasında tekrar birlikte olacağız.